Cash a digit, the schedule busy. My head in a hoodie, my shorty a goodie. My cousins are crazy, my cousins like Boogie. Life is amazing, it
Kolonya ile yıkanıyorum şu an bu arada.
feel like a rookie. I tell her look up, cause it's snowing.
Yanıyorum, çok sıcak. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zülal. Bugün sizlere bu ay aldıklarım videosu çekiyorum. Ee, uzun zamandır bu şekilde oturmalı bir video çekmek istiyordum ama asla video fikri aklıma gelmiyordu. Daha önceden böyle bir video çekmiştim ama YouTube'da paylaşmamıştım. Çünkü e, çok uzun bir süre editleyemediğim için zamanı geçmişti. Ama sonunda tekrar bir tane daha çekebiliyorum. Bu arada bu ay fark ettim ki e, odamdan eşya toplarken çok bir şey almamışım. Bu yüzden birkaç tane ürünü geçen aydan e, aldıklarımı göstereceğim. Yani birkaç tane ürün geçen ay ya da bir iki ay öncesinden alınmış ürünler. Birkaç tane de ürün ablamın bu ay aldıkları. E, bunları da sizlere göstereceğim ki video çok kısa olmasın. E, zaten genelde görmemiş olduğunuz ürünleri göstereceğim. Hatta hiç görmemiş olduğunuz ürünleri göstereceğim. Bu şekilde yani istiyorsanız hemen başlayalım videomuza. Aynı zamanda ürünleri gösterirken mağazalarını hatırlarsam onları da söyleyeceğim ki siz de alabilirsiniz. İlk önce bugün aldıklarımla başlayalım. Bir tane Neutrogena'nın dudak balmı. Bende bir sürü lip balm var fakat renksiz yoktu. Hepsi renkli. Ben de bir tane renksiz almak istedim ki e, her zaman sürebileyim. Bunu da bugün aldım ama bayağı kullandım. Şimdi ilk aldım ya, bayağı kullanırım ama bir iki gün sonra unuturum büyük ihtimalle bunun varlığını. Bir de böyle highlighter kalem aldım. Aslında ben bunu bu amaçla almamıştım. Göz pınarlarına hani beyaz kalem gibi bir şey sürüyorlar ya. E, ablama sordum, evet o dedi. Bana bunu aldırdı ama o amaçla değilmiş arkadaşlar. Bakın size de göstereyim. Bu bildiğiniz highlighter. Ve denedim göz pınarlarıma sürmeyi. Hiç de o etkiyi vermiyor. İkisini de bugün Gratis'ten aldım. Aa pardon, Gratis'ten almadım. Eve'den aldım. Yine bugün ablamın aldıklarından devam edelim. Bu şekilde pastelin iki tane ojesini aldı. İkisi de bence tam yaz rengi, çok güzeller. Numaralarını da söyleyeyim. Bir tanesi üç yüz yedi numara. Bu ise üç yüz altmış dört numara. Telefon kılıfım ile devam edelim. Ben bu şekilde aynalı kılıfları çok seviyorum. Zaten bunlar da yeni yeni popüler olmaya başladılar. Ablam da bana bunu bu ay hediye aldı. Üstünde de Be Patient With Yourself yazıyor. Yani kendine sabırlı ol gibi bir çevirisi var. Ee, bu yüzden ben çok seviyorum kılıfımı. Aynı zamanda telefonumun modelini de yükseltiyor garip bir şekilde. Çünkü bu aynalı kılıflar e, birazcık kalın oluyor. Bu yüzden daha büyük gösteriyor telefonu. Bunu arkadaşlar ablam kendine aldı. Apple adaptör. Bunlar daha hızlı şarj ediyorlar. Bende de bu var, gayet güzel. Stradivarius'tan bu şekilde bir çanta aldım. Asla kendime göre bir çanta bulamıyorum. Bence bizim yaş grubumuza göre hiç güzel çanta yok. Ya çok kadınsı oluyor ya çok çocukçu oluyor.
E, bu yüzden bence bulmak çok zor. Eğer biliyorsanız, buluyorsanız lütfen bana da yollayın linklerini, almak isterim. Çünkü iki tane çantam var. Bir tanesini sevmiyorum artık. Çünkü çok pembe. Bir tek bu çantam var. Eğer siz de arıyorsanız bence boyutu da çok güzel. Ben bu arada modelini de çok sevdim. Bu şekilde iki gözü var. Şu arka gözünde bir de küçük fermuarı var. Şurada. Bu ay kendime spor ayakkabı aldım. Çünkü benim eski spor ayakkabılarım çok eskimişti. Bunlar da Nike'dan. Ben modellerini çok sevdim. Genelde Nike'ın sembolü çok kocaman oluyor spor ayakkabılarında. E, aslında benim için çok bir sorun yok ama bu böyle bir hoşuma gitti. Daha değişik geldi gözüme. Bu yüzden bunu aldım. Minik bir hafıza kartı sorunu yaşadım ve geri geldim. Yine ablamın aldığı bir ürün ile devam edelim. Bu Ray-Ban gözlükler. Aslında bu ay kendime ben de gözlük alacaktım. Hatta beğendiğim gözlüğün fotoğrafını şuraya koyarım. Ama çok kararsız kaldım. Güzel mi, kötü mü? Çünkü ben biraz daha kemikli gözlükleri seviyorum. Oteldi. Aslında ben de bundan alacaktım ama bana çok büyük geliyor bu. Bana çok büyük geldiği için de hani büyük büyük takmayı ben sevmiyorum açıkçası. Bu yüzden bunu almadım. Ama bu da benim çok hoşuma gitmişti. Bu şekilde bir gözlük. Buraya koyduğum fotoğraftaki gözlük sizce güzel mi? Alayım mı? Lütfen yoruma yazın. Çünkü dediğim gibi gözlüğe ihtiyacım var, güneş gözlüğüne. Ama kararsız kaldım. Yine bu ay babam bana bu şapkayı aldı. Ben şapka takmayı çok seviyorum aslında ama hiç güzel bir şapka bulamıyordum. Ki bu şapkalarla tanışana kadar. Ee, ben en çok bu New Era'nın, New Era mı diye okunuyor? Şimdi <laughs> yanlış da okumayayım ama. Ben en çok bu markanın şapkalarını kendime yakıştırıyorum. Çünkü diğerleri çok basık kalıyor kafama. Mesela Bershka'nın şapkaları falan. E, onlar hiç hoşuma gitmiyor ama bu biraz daha yüksek gibi böyle kalıyor. Daha güzel duruyor. Anlatamadım ama. Farklı bir rengini denemiştim. Onun fotoğrafını da buraya koyarım. Onun rengi de bence çok güzeldi. Devam edelim. Bu şekilde siyah bir pantolon. Kumaş pantolon gibi ama bakın bunun şu şekilde cepleri var. Bence çok güzel. Benim çok hoşuma gitti bu. Bunu bir butikten aldım. Bu şekilde bir tık kötü gözüküyor olabilir ama bence üstümde çok güzel duruyordu. Hatta fotoğrafı varsa ki o gün çekmiştim ama akşam çektiğim için çok güzel çıkmış olmayabilir. Çok belirgin olmayabilir ama yine onun fotoğrafını bulursam güzel bir şekilde buraya koyarım. Bu benim bu arada çok hoşuma gidiyor. Özellikle altına Air Force, üstüne beyaz tişört, üstüne o şapkam, üstüne yanına ya da çantam, şu Stradivarius çantam. Bunu Bakırköy'deki bir butikten aldım ama büyük ihtimalle bunu bulamazsınız. Çünkü o butik Amerika'dan getiriyor bu kıyafetleri. Hatta çok güzel bir Converse buldum. Hatta buraya yine fotoğrafını koyarım. Ama e, gri yerleri çok hoşuma gitmedi. Ya da giydiğim pantolondan dolayı da hoşuma gitmemiş olabilir. Hiçbir fikrim yok. Ama yine sizce nasıl? Lütfen yorumlara yazın. Aslında güzeldi ama bilemedim. Devam ediyoruz. Ablam kolonya almış.
Ama şimdi bu e, kullanım miktarını görüp de nasıl bir ayda bu kadar kullandınız diyebilirsiniz. Ablam gerçekten bu kolonyaları yiyor. E, aynı zamanda başka bir şişeye de boşaltmış. Çok fazla kullanıyor. E, bunun kokusu gerçekten çok güzel bu arada. Hatta birazcık dökeyim kendime. Ay.
Çok şükür ya Rabbi.
Maşallah. Kolonya ile yıkanıyorum şu an bu arada. Eğer almak isterseniz bence çok güzel bir koku, bakabilirsiniz. Yine o Bakırköy'deki butikten ablam kendine bu çantayı aldı. Bence çok şirin bir çanta, çok minnak bir çanta. Benim çok hoşuma gitti. Ablamın aldığı kitaplarla devam edelim. Bu üçü de İngilizce kitap. Ee, bir tanesi Küçük Prens. Bir diğeri bu. <laughs> Bir diğeri de bu. Şimdi e, ne bunlar bilmiyorum. Bir tişört ile devam edelim. Bunu bu ay almadım ama sanırım alırken veya hiç giyerken görmediniz. Bu yüzden bunu bu ay göstermek istedim. E, bu şekilde benim çok sevdiğim bir tişört. Çok basit bir tişört ama üstündeki yazılarla falan pantolonla çok güzel oluyor. Bunu Bershka'dan almıştım bu arada. Hala satılıyor mudur bilmiyorum çünkü dediğim gibi bu ay almadım. Üstündeki yazı da bence çok güzel. Yine Bershka ile devam edelim. Bershka'dan, ay bir dakika şunu çıkartayım. Bershka'dan bu şekilde bir yağmurluk aldım. Bunu çok seviyorum. Ee, şu şekilde önünde bir detay var ve arkası. Ben böyle arkası yazılı tişörtleri, kıyafetlere bayılırım. Bunun da arkası bu şekilde yazılı ve rengi de bence çok güzel bir yağmurluk. Bu yağmurluğumu çok seviyorum. Bu çok büyük bir ihtimalle şu an satılmıyordur çünkü ben bunu e, bayağı bir ay önce aldım. Bayağı bir ay önce. E, bunu da yine bu arada Bershka'dan aldım. Ama yine hiç göstermediğim için sanırım yine göstermek istedim. Ablamın aldığı bir parfümle devam edelim. Bu şekilde bir parfüm. Bu parfümün kokusu çok fresh bir koku. Son ürünümüz bir elbise ile devam edelim. Bu şekilde bir elbise. Ben bu elbiseyi çok sevdim. Ee, bunu bu ay aldım bu arada. Münazaram vardı. Münazara için kıyafet almaya çıkmıştım ki bu elbiseyi gördüm ve bunu giymeye karar verdim. Çok tatlı bir elbise bence. Şu özellikle kolları balon kol. Bu şekilde burası uzun. Böyle uzun bir elbise. Ee, ön kısmı bu şekilde, arka kısmı da bu şekilde. Benim çok hoşuma gidiyor. Hatta bunu giyinik halde bir fotoğrafım var. Aldığım zaman üstüme giyinip çekmiştim. E, onu da buraya yine koyarım. Giyinik bir şekilde onu da görürsünüz.
Evet, bu ay aldıklarım, e, ablamın da aldıkları bu şekildeydi. Ablamın daha aldığı vardır ama hani ben birkaç parça bir şey getirdim ki video uzasın diye, ki şu an video yaklaşık dokuz dakika, hatta bir önceki part da var. Artık kaç dakika olur hiçbir fikrim yok. Umarım bu video serisini seversiniz. Bir sonraki ay içinde bu tür bir video gelsin mi yorumlara yazın. Sevdiniz mi yine yorumlara yazın lütfen. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer güzel videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.